Arkadaşlar merhabalar, dersimize hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, ne diyor? ABC ile EDF neymiş arkadaşlar? Benzermiş. Benzerlik oranını yazmaya çalışalım. Şimdi burada açı yazmaya çalışacak olursak açı yazacak bir durum şu anda yok. Çünkü neye göre isimlendireceğiz bilmiyoruz. O zaman şuradaki şu yazımı kullanacağız. Yani ikişerli yazacağız. AB bölü ilk iki harf ED. Sonra arkadaşlarım son iki harfi alıyorum. BC bölü DF. Sonra 1 ile 3. harfi alıyorum. Yani AC bölü arkadaşlarım EF. Bu kime eşit? Bu bizim benzerlik oranımızla eşit. Peki AB var mı? Var, 9. Peki. ED var mı hocam? ED var, 3. Eşittir diyorum. BC var mı? Hayır, yok. DF var mı? Yok. O zaman geçiyorum. AC var mı? 15. EF ki zaten bana sorulan o. İçler dışlar yaparsak 45 eşittir 9x'ten, x de buradan 5 olacaktır. Arkadaşlar devam ediyoruz. Evet, şimdi isimlendirme yapıyorum. Alfa, alfa arkadaşlarım şu açıya beta dediğim takdirde tersten burası beta olacaktır. O zaman üçüncü açımıza da teta diyecek olursak bu iki üçgen benzer. Kim? ABC ile CDE. O zaman herhangi bir üçgenden başlayalım, fark etmiyor. Mesela ABC'den başlayalım. Teta'nın karşısında 12 var. Teta'nın karşısında x var. Sırayı bozmuyoruz tabii ki. Alfa'nın karşısında 8 var. Alfa'nın karşısında 10 var. 120 bölü 8'den x'in 15 olduğunu söylüyoruz arkadaşlar. Devam ettik. Evet, AD paralelmiş BC'ye. O zaman şuraya yine alfa alfa diyelim arkadaşlarım. Şuraya beta dediğim takdirde yine Z'den dolayı burası da beta olacaktır. Alfa beta hocam üçüncü açılarda teta olsun. Yine burası da teta olsun. Herhangi bir üçgenden yazmaya başlayalım. Mesela küçük üçgenden başlayalım. ADC'den başlayalım. Beta'nın karşısında 6 var. Beta'nın karşısında x var. Teta'nın karşısında bir şey göremediğim için direkt alfanın karşısı 9'muş. Hocam alfanın karşısı da 15'miş. 90 yapar. 9'a böldüm. X de buradan 10 olacaktır. Devam ediyoruz arkadaşlarım. Evet. Yine şuraya alfa, şuraya alfa dediğim takdirde şurası beta hocam. O zaman üçüncü açıya da biz teta diyelim. Alfa, beta, teta ise hocam o zaman şuradaki şu açının tamamı da teta olacaktır. ADE üçgeni ile ABC üçgeni benzer. O zaman küçük üçgenden başlayalım. Alfanın karşısında 8 var. Alfanın karşısında 12 var. Peki devam ettim. Teta'nın karşısında 10 var. Teta'nın karşısında şuraya x diyelim. 8 artı x var. Devam ediyorum arkadaşlar. Başka yazmadığımız kaldı mı? Beta'nın karşısında şuraya da y diyelim. Y var. Beta'nın karşısında 18 var arkadaşlarım.
Önce şu ikisini çözelim isterseniz. Şu ikisini çözelim. 120 hızlı mı yapayım yoksa sadeleştireyim mi? Hızlı yapayım en iyisi. 12 çarpı 10 120. 8'e böldüm. 15. X buradan 7 gelir. Sonra arkadaşlar şu iki arkadaşı konuşalım. 144 ise y de buradan 12'dir. Zaten bize de x ve y toplamını soruyor. O da 19 olacaktır. Devam ettik arkadaşlarım. Evet, yine isimlendirme yoluna gidiyorum. Alfa, beta, alfa artı beta 90. O zaman burası alfa, hocam burası beta. ABC üçgeni ile DEC üçgeni benzer. Herhangi bir üçgenden başlayalım. Fark etmiyor. Buraya 6 yazalım. 6, 8, 10 üçgeni var. Büyük üçgenden başlayalım. 90'ın x artı 6, 90'ın karşısı 10 olacaktır. Beta'nın karşısında bir şey yok. Alfa'nın karşısı 12, alfanın karşısı 6. 120 6'ya böldüm. 20, 6 çıktım. X buradan 14. İşlemleri hızlı yapıyorum arkadaşlar. Şuraya alfa, şuraya alfa dedim. Tepe açısına beta diyelim. Alfa beta ise hocam şuraya da teta dediğimiz takdirde alfa beta yine teta toplamı 180 olacağı için şuradaki açının tamamı da teta olacaktır. ADC ile ABC benzer. Büyük üçgende teta'nın karşısında 8 var. Küçük üçgende teta'nın karşısında x var. Alfa'nın karşısında büyük üçgende x var. Küçük üçgende 5 var. X kare 40 ise hadi bu işlem biraz daha kısa, bunu yapalım. X buradan 2 kök 10 olacaktır. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, isimlendirme yapıyorum. Alfa, şuraya beta diyorum arkadaşlarım. Çünkü alfa artı beta 90. Yine aynı şekilde şuraya da beta'ya yazalım. Hangi üçgenler benzer? ADE ile ABC benzer değil mi? Her ikisinde de alfa beta var. Peki o zaman burada 8, 10 bir de 6 üçgeni var değil mi? Şuraya da 8 yazalım. ED 8. O zaman ADE üçgeninde 90'ın karşısında 10 var. ABC'de 90'ın karşısında 6 artı x var. Peki arkadaşlarım beta'nın karşısında 6 var. ADE üçgeninde beta'nın karşısında burada da 8 var değil mi? Hatalı yazmayalım. Buradan 80 eşittir arkadaşlar. 36 artı 6x'ten 44 eşittir 6x ise x buradan 22 bölü 3. Sırayı bozmayalım, tamam mı? Sırayı bozarsak işlemler hatalı gelebilir. Evet, şuraya alfa diyorum arkadaşlarım. Şuraya alfa diyorum. ABC ikizkenarmış. O zaman AB ile AC eşitse ben buraya beta, buraya da beta dediğim takdirde arkadaşlarım şurada alfa ile beta'nın toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşit. Yani şuranın tamamı ne? Alfa artı beta olacak. Zaten alfası oradaysa buraya da kaldı beta.
Tamamdır. Başka konuşacağımız bir şey var mı? İkizkenarsa o zaman AB de 12'dir. O zaman B de 12 eksi x olacaktır. Şu üçgenle şu üçgen benzer arkadaşlarım. Şunların diğer açılarına da teta teta diyelim isterseniz. Peki. Teta'nın karşısı 9. Küçük üçgende. Teta'nın karşısı büyük üçgende 12. Alfanın karşısı 12 eksi x. Alfanın karşısı 8 olacaktır. 72 bölü 12'den 6. O zaman x'in de 6 olması gerekiyor. Devam ettik. Evet. Yine ABC üçgeni şöyle verilmiş bize. Alfa alfa diyelim arkadaşlarım. Peki buraya beta dediğim takdirde alfa ile beta'nın toplamı şuraya eşit olacaktır. Yani alfa artı beta. İkizkenarsa hocam madem taban açıları da yine aynı olacaktır. Alfa artı beta. O zaman mecburen şuradaki açımızın da beta olması gerekiyor. O zaman şu üçgenle şu üçgen nedir arkadaşlar? Benzerdir. Alfanın karşısında şuraya x diyelim. Alfanın karşısında 4 var. Beta'nın karşısında 9 var. Yine beta'nın karşısında şurada da x var. Hangi üçgenden başladığınızın bir önemi yok. Sadece sırayı bozmasanız yeterli. X de buradan 6 olacaktır. AD'yi soruyor zaten. O da 6'dır. Evet, şu tepe açısına alfa diyelim arkadaşlarım. Bakın burada sadece tepe açısını yazabildim. Diğer açıları maalesef isimlendiremedim. Yani isimlendirsem de ortaya benzer bir üçgen çıkmıyor. O zaman şu tepe açısını kullanarak ve kenarları kullanarak soruyu çözme yoluna gideyim. Şimdi bakın ADE üçgeninin kenarlarını bana söyleyin arkadaşlarım. Ne var? 6 var, 10 var, X var değil mi? Peki ABC'nin kenarları neler arkadaşlarım? Hocam o da 20. Değil mi? 20, 12, 10. Öyle bir yapalım ki yani alt alta yazdıklarımız bir oran tuttursun. Mesela 12'yi buraya yazsam, 20'yi buraya yazsam, bakın ne oldu? İki tane kenar birbirine oranlandığı zaman 1 bölü 2 oran geliyor. Zaten kenar açı kenarı mantığı da buydu. Buradaki açı ortaksa diğer iki kenar kendi arasında orantılı olmalıydı. Ama ezber yapmıyoruz tabii ki biz. Biz sadece burada kenarlar arasında bir bağlantı olup olmadığına baksak bile sorunun çözümüne gidebiliyoruz. Neyse çok konuştuk arkadaşlarım. 12, 20 diğer kenarımız neydi? O da 10'du. 1 bölü 2, 1 bölü 2 ise o zaman bu da 1 bölü 2 olmalı arkadaşlar. Yani x değerimiz buradan 5 olmalıdır. Devam ediyoruz. Paralellik verilmiş. Yani AC ile BD birbirine paralel. Buraya alfa dersem burası alfa. Az önceki S1'in aynısını yapıyorum. ABC'nin kenarları ne? 8, 10, 12. Peki BCD'nin kenarları neler? 12, 18, x. Öyle bir dağıtalım ki, öyle bir yazalım ki oranlar birbirini tuttursun. Yani kimse burada Bize küsmesin, darılmasın. Oranları eşit yazmaya çalışalım. O zaman buraya 12 yazarsam 2 bölü 3. 18'i buraya yazarsam 2 bölü 3. O zaman x'i de buraya yazmalıyım. Yani 10 bölü x'in 2 bölü 3 olduğunu söylüyorum. Yani x buradan 15 olacaktır. Yine kenar açı kenar ama dediğim gibi ismi çok önemli mi? Bence değil. Peki arkadaşlar şuraya AC'ye x diyelim. BC'ye 2x dememiz lazım. O zaman B'de 4x'miş. Peki. Başka ne var arkadaşlarım? Bir de şuradaki açımızın tamamı kaç dereceymiş? ACD açısı 110 derece imiş. Bakın şimdi burada kenarlar üzerinden gideceğiz değil mi? Ya da ortadaki tek bir açımız var alfa. Şimdi burada kenarlar üzerinden gidelim. ABC'nin kenarları ne? X hocam. 2x var. Bir de 6 var. BCD'nin kenarları ne? 2x, 4x, 12. Yine kimse darılmasın, küsmesin diye bunları böyle güzel bir şekilde yazalım. Yani buraya mesela 2x yazalım. Buraya 4x yazalım. Buraya da 12 yazalım. Dikkat ederseniz hepsinin oranı 1 bölü 2. Aslında burada ne var arkadaşlar? Burada da kenar, kenar, kenar var değil mi? Yani 3 tane kenarın oranı birbirine eşit. O zaman burada şunu söylüyorum. Orantılı kenarları gören açılar aynıdır. Yani mesela x'i gören açı kimse 2x'i gören açı da odur. Zaten bizim benzerliğin mantığı hep böyle çalışıyordu değil mi? O zaman bakın mesela x'i gören açı alfa ise 2x'i gören açı hocam o zaman burası da alfadır. Tamam. Bize ABC alfayı soruyor zaten. Başka mesela 2x'i gören açıyla 2x'i gören açıyla 4x'i gören açı da aynı. Hocam 2x'i gören açı mesela burada ne? Beta'dır. O zaman 4x'i gören açı da burada beta'dır. Tamam mı? O zaman tamamı 110 hocam. Buraya da ne kaldı? 110 eksi beta kaldı. O zaman ABC üçgeninde alfa var. Beta ile 110 eksi beta'nın toplamı da 110 yapar. Eşittir 180'e. Ve alfa buradan 70 derece olacaktır arkadaşlarım. Evet, bu dersimizin de böylelikle sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Bizleri dinlemiş olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Sizlere kolay gelsin, iyi çalışmalar.